Çorum Belediyesi ile Filistin'in Kalkilya Belediyesi arasında kardeş şehir protokolü için görüşmeler yapılıyor. Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Çorum'u ziyaret eden Kalkilya Belediye Başkanı Doktor Haşim Elmasri, Meclis Üyesi Ahmet Şerem ve Devlet Temsilcisi Cemal Cubara ile bir araya geldi. Filistin ve Kudüs'ün Türkiye için önemine değinen Başkan Aşgın, Kudüs davasını yeryüzünde savunacak hiç kimse kalmasa bile savunacak bir liderimiz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan var. Biz de aynı şuurda ve aynı bilinçte hareket ediyoruz dedi.
Sayın Cumhurbaşkanımız Kudüs davasını savunan yeryüzünde hiç kimse kalmasa, tek de kalsak bu davayı savunmaya devam eden bir liderimiz var, Recep Tayyip Erdoğan. Ve biz de aynı şuurda, aynı bilinçte hareket ediyoruz. İnşallah tarihte olduğu gibi Kudüs davası Müslümanların lehine mutlaka sonuçlanacak. Buna yürekten inanıyorum ben. Ve bunu biz birlikte başaracağız.
فلسطين ان شاء الله. واحنا مع بعض راح تسوي هاي الشغلة احنا.
Ve Sayın Cumhurbaşkanımız, tekrar ben ismini almak isterim, Recep Tayyip Erdoğan bu davanın en üst perdede tüm dünyada sözcülüğünü artık üstlenmiş durumda. Her platformda Kudüs, Kudüs, Kudüs diyor. İnşallah netice yine inananların zaferiyle, müminlerin zaferiyle sonuçlanacak.